Üç aylar. Haçtan dönen karıncamız koşa koşa Mutlular Ormanı'na gidiyormuş. Önemli bir haber getirmek için yoluna devam ediyormuş. Kum çöllerini aşmış, sıcakta yanmış ve sonunda az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş derken Mutlular Ormanı'na varmış. Mutlular Ormanı'nda tellal ayıcığı aramaya başlamış. Tellal ayıcığa demiş ki herkese haber ver. Çünkü üç aylar geliyor. Tellal ayıcık bağırmaya başlamış. Duyduk duymadık demeyin. Büyük lokma yemeyin. Üç aylar geliyor. Herkes koşa koşa tellal ayıcığın yanına gitmiş. Ne? Ne? Kim geliyor? Kim geliyor? Üç aylar geliyor. Eğer üç ayları iyi ağırlarsanız, ona iyi bakarsanız size sevap verecekmiş. Tilki hanım merakla gitmiş. Kurbağa hanım da çok sevinmiş üç ayların geleceğine. Herkes sevinç içerisinde karşılamış bu güzel haberi. Sadece Mutlular Ormanı'ndaki hayvanlar değil, bütün herkes üç ayların geleceğini duymuş. İnsanlar da ve günleri sabırsızlıkla saymaya başlamışlar. Acaba kaç gün kaldı? Bir mi, iki mi, üç mü, yoksa daha var mı diye çocuklar saymaya başlamışlar ve sonunda üç aylar gelmiş, Recep gelmiş. Herkese selam vermiş. Selamünaleyküm, ben Recep demiş. Büyük bir ihtişamla girmiş şehre. Peygamberimiz de Recep'i çok severmiş. Recep ayında hem Berat gecesi hem Regaib kandili varmış. Recep ayı şivlilikle, şenlikle gelmiş, çocukları mutlu etmiş. Recep ayını bütün insanlar çok güzel değerlendirmiş ve bu dünyadan ayrılmış. Sonunda Şaban gelmiş. Şaban da büyük bir ihtişam ile içeri girmiş, o da selam vermiş. Selamun aleyküm, aleyküm selam, bu ne güzel kelam, yaşasın İslam demiş. Eğer beni güzel ağırlarsanız ve sadakalarınızı verirseniz, insanlarla iyi geçinirseniz size sevaplar veririm demiş. Nineler torunlarına Ramazan hikayelerini anlatmaya başlamışlar. Mutluluk sofralarında daha nazik olup insanlara iyi davranmışlar. Çocuklara da iyi davranmayı ve şekerleme vermeyi ihmal etmemişler.
Camilerde daha sık toplanıp birlikte zikretmişler ve namaz kılmışlar. Sonunda Şaban ayı da uçup gitmiş. Ama arkasından Ramazan'ın geleceğini söylemiş. Herkes Ramazan'ı bekler olmuş. Hazırlıklara başlamışlar. Dedeler torunlarına Ramazan hikayesini anlatmaya başlamışlar. Aslında en önemli olan sadece bir ayda değil, her zaman Rabbimizi hatırlamakmış. Derken sonunda gökyüzünde hilal gözükmüş. İşte Ramazan geldi, Ramazan. Büyük bir sevinçle karşılamışlar. O da selam vermiş. Selamun aleyküm. Ben Ramazan, oruç ayıyım. Ayların sultanıyım. Benimle evde Kur'an-ı Kerimler okunur. Mukabeleler yapılır. İftar sofralarında toplanılır. Oruçlar tutulur. Şadırvanlarda abdestler alınır. Birlikte teravih namazları kılınır. Camilerde çoluk çocuk herkes dua eder. Ramazan'ı en güzel şekilde ihya eder. Artık gecelerimiz gündüzler gibidir. Işıl ışıl parlar, eğlenceler hiç bitmez. Gecelerimizin pencereleri kandil gibi yanar. Sahura kalkarız. Birlikte sabah namazlarını kılarız. Bizler Ramazan'ı çok severiz. Hele ki Kadir Gecesi'nde keklerimizi, kurabiyelerimizi yapıp etrafa dağıtırız. Çocuklar Ramazan'da iftarı beklerken uyuyakalırlarmış. Artık yavaş yavaş Ramazan'da toparlanmaya başlamış. Ama son günler daha da çok dikkat edilir olmuş. Fıtır sadakaları verilmesi ihmal edilmezmiş. Davullar çalınırmış son kez, son kez sahura kalkılırmış ve sonunda Ramazan'da hüzünle uğurlanmış. Ama üç aylar demiş, sakın bizi unutmayın. Size, bizi güzel ağırladığınız için size bayramı gönderiyoruz. Bayramla artık sevinç içerisinde olun. Üç ayları herkes çok sev.